Abi kolay gelsin. Lavabo ne tarafta abi?
Kardeşim şu ileride sağda bak insan kaynakları yazıyor ya. Hemen onun yanında.
Tamam abi, kolay gelsin. Sağ olasın abi.
Hele bak kardeşim ya.
Efendim abi.
Sen yeni mi girdin buraya?
İki ay oldu abi.
İyi, hayırlı olsun, hiç görmedim kardeşim ben seni.
Abi ben boyadayım.
Boya bölümünde misin?
Evet.
Ali orada bizim formen, tanır beni.
Ha, benim şefim abi.
Çok iyi tanır, selamımı söyle, yardımcı olur sana. Ben de buradayım mekanik atölyede.
Aleykümselam abi. İyi abi, kolay gelsin.
Gel ara sıra çay mı ısmarla sana. Kardeşim bir bakar mısın ya?
Efendim abi.
Ya abisi bu yeni girenlere, bu size, bu saat ücreti, bu insan kaynakları kaçtan başlatıyor?
Abi ben seksenden başladım.
Kaç?
seksen abi.
seksen mi?
Evet. Ne oldu abi?
Oğlum ben yirmi bir senedir burada, aha kafamda saç kalmadı. yetmişi sekseni zor gördük lan burada. Bir de sendikalı gördük yani. Sendikaya getirdik.
Vallahi bilmiyorum, ben seksenden başladım. Kolay gelsin abi.
Vay ben bu insan kaynaklarının var ya. Orhan abi. Orhan abi. Abi bunlar hakkımızı yiyor. Duydum hele gel gel çık o arada.